Rusya'da rublenin dolar karşısında %50'den fazla değer kaybetmesi Türkiye'deki esnafı da sıkıntıya soktu. Laleli'de esnafın işleri durma noktasına geldi. Esnaf Rusya ekonomisini yakından takip ediyor.
An itibariyle yaşadığımız şey panik.
Yaz için belli bir hazırlığımız vardı. O hazırlıkları dondurma aşamasına bile geldik.
Rusya krize girdi, Laleli sokakları boş kaldı.
Son 1,5 senedir zaten kademeli olarak geldik. Düşüşler %10'larla başladı. 20'lere, 30'lara, 40'lara ve an itibariyle şu an %50'nin üstünde de düşüş söz konusu diyebiliriz. Rusya sadece bizim için çok büyük bir tüketici değil. Rusya Türkiye için büyük bir tüketici. Rusya aslında dünyanın en büyük tüketicilerinden bir tanesi.
Rusya ile ticaretin yoğun olduğu Laleli'de esnaf düşünceli.
Yalnız bizi değil, bütün komşularımızı aynı şekilde görüyorsunuz. İnsan yok. Çok kötü. Durum hiç iyi değil.
Zaten kendiniz görüyorsunuz, sokaklar bomboş. Bu zamanda bayağı bir iş olması gerekiyordu.
Türk Cumhuriyetleriyle dönüyor şu anda piyasa. Yani Rus-Ukrayna şu anda sıkıntılı, bayağı bir sıkıntılı.
Rus müşteriler de alım güçlerinin düştüğünü anlatıyor.
Покупательская способность упала.
Zamanında 5000 dolarla geliyorduk. Şu anda 2000-3000 dolarla geliyoruz. Alış oranlarımız düştü. Müşterilerimiz pahalı buluyor krizden dolayı.
Şu an Rusya ile alakalı resmin tamamı yok. Önünü görememe gibi bir durum söz konusu. Yani biz istiyoruz ki Rusya'da önümüzü görelim.